Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş buldum.
Çok teşekkür ederim. İyiyim.
Sağ olun.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok sağ olun. Bizler de çok çok iyiyiz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek?
Şimdi tabii ki yaptığınız çalışmalarla ilgili birçok bilgiyi sizden alacağız ama öncelikle YILTAŞ Emlak nasıl oluştu, nasıl gelişti, hikaye nerede başladı diyelim.
YILTAŞ Emlak yani ileriki yıllardaki bizim birikimlerimizden doğarak daha sonra bunu emlağa, otomotive, inşaata dökmek kaydıyla böyle bir isim doğdu kafamızda. Şimdi bu gayrimenkul alanındaki çalışmalarımızın sebebi ise bölgemiz devamlı göç alan, gelişmekte olan bir bölge olduğu için yani biz de bunları gördük, yerinde tespitini yaptık. Burayı seçmemizin amacı Tekirdağ'ın bu potansiyeli karşılayabilecek bir il olması.
Hı hı.
Bunun yanı sıra ilçelerinin buna elverişli olması, köylerinin yine aynı şekilde buna elverişli bir şekilde olmasından dolayı
Kesinlikle. Çünkü çok fazla yatırım var.
yani
Bu anlamda yatırım çok olduğu için ve sürekli gelişen bir yer.
aynen.
Gelişen bir bölge sadece Kapaklı değil. Bununla ilgili şu anda hali hazırda birçok yerin satışını yapıyoruz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki Kapaklı değil. Diğer ilçelerimiz de bununla beraber aynı şekilde köylerinde, yine aynı şekilde Kırklareli'nde, Vize'de, diğer taraflarda, Edirne'de biz bu hizmetlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Yani her şekilde bize güvenebilirler. Bir en azından bir şey olmasa bile gelip bir çayımızı içip bir nasıl diyeyim size aracılık hizmetlerimizle ilgili bilgi alabilirler.
Kesinlikle.
Artık öyle olmuş ki yani biliyorsunuz bakkal da artık yoldan geçen birisi de artık herkes bu emlak işiyle uğraşmaya başladı.
Muhakkak. Şimdi onlar aslında merdiven altı tabir ettiğimiz kısım oluyor.
Aynen, aynen öyle.
Bu anlamda YILTAŞ Emlak olarak siz güveni nasıl sağladınız?
Bizim güveni sağladığımız husus şöyle. Biz alıcıyla satıcı arasındaki samimiyeti, bir köprüyü oluşturmak için buradayız.
Bu anlamda şunu da diyebiliriz o zaman. Doğru yere doğru yatırım için gelecekleri adres neresi?
Tabii ki YILTAŞ Emlak.
Herkesi bekliyoruz diyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Herkesi bekleriz.
Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Rica ederim.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.